Merhaba arkadaşlar. Bugün civcivlerimiz üç haftalık oldu. Kendileri büyüdüler. Onlara her gün daha sağlıklı olması için yumurta haşlayıp veriyoruz. Bir de civciv büyütme yemi var. Suları da vitaminli su uyguluyoruz onlara. Civciv büyütme kafesimiz çok güzel oldu. Yılmaz abiyle beraber yaptığımız ee, sıcaklık hiçbir zaman düşmüyor. Çok da artmıyor. Tertemiz bir kafes oldu. Altındaki telin olmasıyla beraber. Şimdi onları besleyelim beraber. Siz de izleyin. Şöyle yemliklerine yumurtalarını dolduruyoruz. Ve afiyetle bunu yiyorlar. Bunlar büyümeler açısından çok etkili bir yiyecek yumurta onlar için. Her gün haşlayıp veriyoruz. Şöyle genel eşit miktar dağıtalım hepsi yesin diye. Şimdi göreceksiniz bakın nasıl bir organizasyon olacak. Alalım şuradan. Gördüğünüz gibi çok hareketliler maşallah. Güzelce büyüyorlar burada. İlerleyen zamanlarda biraz daha tavuğumuz, civcivlerimiz olacak. Şu anda kuluçka makinesinde aileyi genişletiyoruz. Bunlar Australorp civcivler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı, heyecanlılar, açlar, devamlı yiyorlar. yirmi dört saat ışıkları açık. Büyümeler açısından. Böyle videolarımız devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.